Merhaba sevgili arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bizlere destek olmak için lütfen kanalımıza abone olup bildirim açıp beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Evet sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz bugün sizlerle paylaşmıştık. Halil İbrahim Ceyhan'ın kız kardeşinin Instagram sayfasına kendini bilmez birinin yaptığı yorum hepimizi derinden üzmüştü. Evet arkadaşlar, o konuyla ilgili Sıla'mızdan bir açıklama geldi. Hadi hep birlikte izleyelim. İzledikten sonra herkes kendi düşüncelerini yorumlarda belirtip beğen butonuna tıklamayı unutmayalım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. İyi seyirler diliyorum.